Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde Gavsul Azam Ağlarbaba Bayburdi Kaddesallah'ın bir ebiyatını okuyacağız. Ebiyatı okuduktan sonra da bir dörtlüğünün açıklamasını yapacağız. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Gönül sakın sevme dünya malını, hakikatlı yerden seni ayırır. Dünyayı sevenler yâre varamaz. Elbet ol yar senden yüzün çevirir. İnsanın kalbine kütüret verir. Nefsi şeytan andan kuvveti alır. Nefsi Rahmanını müzmehil kılır. Nefsi Rahman senden yüzün çevirir. Dünyayı sevmedi ol Nebi Zişan. Bundan muamma al ey deli insan. Bak kendi vücudan, Allah'tan utan, utan, utan. Peygamberin senden yüzün çevirir. Kur'an'dan okuram delili sana. Şeytandır aduvvüm mübin insana. Kalbi racim olur nasih hızlana. Mutmainne senden yüzün çevirir. Kalbi recim olur nasuh hızlana. Mutmainne senden yüzün çevirir. Racim şeytan nasıl daima aldatır. Tariki cennetten insanı atar. Yazıcı melekler yanında ağlar, ağlar. Melaikler senden yüzün çevirir. Yazıcı melekler yanında ağlar. Melaikeler senden yüzün çevirir. Aynı Beytullah'tır müminin kalbi. Tıp eyle dil kasrin Allah'tur aki. Yatma gecelerde sen gözle anı, gizli düşman senden yüzün çevirir. Yatma gecelerde sen gözle anı, gizli düşman senden yüzün çevirir.
Ağlarbaba dersinden ali olma. Kelamı tayyibi dilinden koyma. Bin bir sayfı takın, sen gafil olma. Şerri şura senden yüzün çevirir. Bin bir sayfı takın, sen gafil olma. Şerri şura senden yüzün çevirir. Habibullah'a salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kardeşlerim, Gavsul Azam Ağlarbaba Kaddesallah ebiyatında buyuruyor ki, Kur'an'dan okuram delili sana, şeytandır aduvvüm mübin insana. Ey insan, dünya hayatına meylediyorsan, dünya hayatını değerli sayıyorsan, kıymetli sayıyorsan, unutma ki şeytan aleyhillâne dünya hayatını öne çıkararak mümini, insanı kandırır. Ve Rabbimiz de Kur'an'ında ne buyuruyor? Yasin suresi 60. ayette. Elem ehad ileyküm ya beni Adem. Ey Adem oğlu, ben sana demedim mi? Ben seni uyarmadım mı? Ella ta'budu şeytan. Şeytana kul olma. Şeytanın arkasına takılma. İnnehu lekum aduvvun mubin. Muhakkak ki şeytan aleyhillâne senin için açık düşmandır. Senin karşı cephedeki düşmanındır. Sana hile yaptığı gibi sana açıktan da taarruz eder. Gavsul Azam Ağlarbaba Bayburdi Hazretleri ebiyatında buyuruyor ki, ey insan, gafletten uyan ve şeytan aleyhillanenin arkasına takılma. Şeytan dünya hayatını sana sevimli göstererek seni yoldan çıkarır. Sana Kur'an'dan da delil getiririm buyuruyor. Kalbi racim olur, nasih hizlana. Şeytan dünyayı kullanarak, dünya sevgisini öne çıkararak senin kalbini ne yapar? Kendi mekanı yapar. Kendi mekanı yapar. Kalbine şeytan aleyhillâne bir kere mekanlaşınca artık senin kalbin yardımcısız kalır. Senin kalbini rahmani duygular ikaz etmez. İlahi duygulardan kalbin yoksun olur.
Mutmainne senden yüzün çevirir. Ve böylece sen asla itminan şehrine ulaşamazsın. Asla günahlardan arınamazsın. Asla şeytan aleyhillanenin mekrinden ve nefsü emmarenin vesvesesinden uzak kalamazsın. Yüce Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. Bizleri ve cümle ümmeti Muhammed'i Gavsul Azam Ağlarbaba Bayburdi Kaddesallah'ın şefaati alilerine nail eylesin. Rabbimiz bizleri, bütün ümmeti Muhammed'i ve bütün insanlığı kendisine hakiki manada kul eylesin. Rabbimiz şu an yaşamakta olduğumuz zaman diliminde başımıza musallat kılınan bu virüsün, bulaşıcı hastalığın mekrinden, tehlikesinden bizleri ve bütün insanlık alemini korusun, muhafaza eylesin. El Fatiha.